Kapıkule'de sakın Türk sim kartlarınıza para yüklemeyin. Kazıklıyorlar. beş altı katı fazla para alıyorlar. Kendi başıma geldi. Ben Kapıkule'ye gittim. Turkcell bayisine. Turkcell bayisinde fiyatları, paket fiyatlarını öğrenmek istedim. Bana bir tane liste koydu önüme. O Turkcell'in verdiği listeyi bunlar kendileri kağıt yapıştırmış ve kendi kafalarına göre gördüğünüz gibi fiyat belirlemişler. Çok yüksek bir fiyattı. Hayır dedim, almıyorum dedim. Ertesi gün Edirne'ye gittim. Edirne merkeze. Ona benzer çok yakın bir paket. İnanın ki gördüğünüz gibi iki yüz kırk beş lira verdim. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Türkiye'miz maalesef fırsatçılar ülkesi olmuş. Yazık, yazık. Doğru. Kimse bunun önüne geçmiyor. Kimse kontrol etmiyor. Ve herkes diyor ki nasıl olsa gurbetçi. Parası var. Nasıl olsa euro ile geliyor. Kazıklasak ne olacak? Kazıklamasak ne olacak? Dokunmaz bile. Bu düşünceyle bizi Kapıkule'de karşılıyorlar. Maalesef. Kendinize iyi bakın diyorum.